Herkese selam. Bugün yirmi dört Aralık iki bin yirmi bir, üç dört haftadır uzun bir çalışmanın, çabanın, yoğunluğun ardından bu ışıklandırmanın önünde video çekiyorum. Amacım burada Noel'i anlatmak ve Noel'i neden anlatıyorum aslında çok önemli. Noel'i reklam etmek için ya da bir şey etmek için değil. Noel ile yılbaşı arasında dağlar kadar fark olduğunu söylemek için ve Türkiye'de daha çok Müslümanların çok saçma bir şekilde Noel'i kutlamasına değinmek için aslında bu videoyu çekiyorum. iki üç haftadır bu büyük bir uğraş var. Aslında yapılan ışıklandırmalar, şimdi videonun arkasında da ben konuşurken gösteririm. Büyük bir uğraş var. Gerçekten çok devasa ışıklandırmalar yapıyorlar. Çam ağaçları süslüyorlar. Noel babaları süslüyorlar falan derken bu iki üç hafta sadece bu yirmi dört Aralık akşamı için olan bir hazırlık gibi bir şey diyebilirim size. Bugün herkes evinde. Şu an dışarıdayım ben. Saat yirmi iki sıfır sıfır ve dışarıda bir Allah'ın kulu yok. Herkes evinde, ailesiyle, kardeşleriyle neyse koymuş masanın ortasına hindiyi, onu yiyor. E, ve yarın sabah da bu iki üç hafta boyunca düşündükleri, taşındıkları, almış oldukları hediyeleri birbirine verecekler. Peki Noel nedir ve yılbaşından farkı nedir? Bunu çok kısa değinmek istiyorum. Noel'de Hristiyanların kutlama içeriklerinde İsa'nın doğumu canlandırılır. Noel ağaçları süslenerek ev, iş yeri, bahçeler, cadde ve sokaklar, kısaca her yer ışıklı süslemelerle donatılır. Bir bayram havasında geçen Noel'de çeşitli hediyeler alınıp verilir. Noel Baba'nın gelişi, özellikle çocuklara hediye verişi pek çok Noel Baba canlandırmaları sayesinde görselleştirilir. Uzakta olan sevdiklerine kutlama kartları gönderen Hristiyanlar için Noel'in kutlamasının temelinde ailenin birlikte ve keyifli zaman geçirmesi, sevgi ve sevecenlik duygularının pekiştirilmesi, iyi niyet duygularının ön plana çıkarılması vardır. Ama burada kaçırılan nokta şu: Noel ve yılbaşını karıştırma mevzusu. Gördüğünüz gibi burada yılbaşı ile alakalı hiçbir şey söylemedik. Süslenen çam ağaçları, Noel Baba kıyafetleri ya da geyik, e, geyik e, bibloları diyelim, geyik bibloları ya da yılbaşında bizim aslında yıllarca televizyonda görmüş olduğumuz şeyler Noel'le uzaktan ya da yakından hiçbir alakası yok. Karıştırma nedenleri yirmi dört Aralık'ta başlayıp altı Ocak'a kadar süren Noel kutlamaları sebebiyle yılbaşını da biz insanların Noel kutluyormuş gibi kutladık yıllarca. Aslında yeni yılı kutlamak çam ağacıyla bir alakası yok. E, atıyorum Noel Baba kıyafeti giymeyle bir alakası yok. Onun hiçbir bağlantısı yok o ikisinin. Bambaşka şeyler. Bugün buranın merkezi yerlerinden birindeyiz. Yani benim oturduğum yerin en merkezi, yani en merkezi nasıl oluyor bilmiyorum ama en merkezi yerindeyiz. Ve şu an dışarıdaki insan sayısını sayabiliyorum. üç, dört, beş, altı, yedi çocukla beraber sekiz kişi görüyorum. Yani o bizim alışık olduğumuz Noel kutlamaları normalde şaşalı, böyle insanların hepsinin kapıda, sokakta olduğu bir e, kutlama olarak biliyoruz biz bunları. Ama dışarıda çok az adam var. Yani bakıyorum biz normalde Noel dediğimizde ya da yılbaşı dediğimizde, hani karıştırıyoruz ya bunları. Noel dediğimizde, yılbaşı dediğimizde ortalık insan kaynaması gerekirken sadece üç beş tane adam görüyoruz burada. Araba desen iki tane, bilemedin üç tane araba görüyoruz. Ve o bizim alışık olduğumuz yılbaşı Yani Noel diyeyim, gene karıştırmayalım. Noel görüntüsü yok. Ee, mesela arkam bir çay bahçesi. Burası bir çay bahçesi. Şu an arkamdaki bulunan yer. Ve çay bahçesi kapalı. Bir kişi bile çay içmiyor burada. Ee, karşıda başka dükkanlar var. İşte patisserie, boulangerie gibi bir sürü şey var. Ee, bu işte pastacı, börekçi, çörekçi, çaycı, kahveci falan var. Karşıda yine aynı şekilde kapalı hepsi. Yani kısaca söylemek istediğim şey şu. Buradaki insanların mantalitesinde şu var. Noel dediğin şey gece yapılır ve e, evinde yapılır. Hindini koyarsın masaya, yersin, dışarı çıkmazsın. E, ertesi günde aldığın o hediyeleri arkadaşlarına, eşine, dostuna dağıtırsın ve Noel'i kutlarsın. Adamların mantalitesi, adamların zihni, zihniyeti bu. Ee, dışarıda taşkınlık yapan insan göremiyorum. İçki içip bağıran insan göremiyorum. İlla ki vardır, yani yok demiyorum. Ama bunların toplasan hepsi bütün bu işleri evinde yapıyorlar. İçki olsun işte vesaire vesaire değişik işler olsun. Dışarıda bir Allah'ın kulunu göremiyorsunuz. Evet. Bugün otuz bir Aralık iki bin, iki bin kaç? iki bin, bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi bir. Evet, iki bin yirmi bir. Nereden biliyorum? Çünkü bugünün tarihi. Ve şu an saat yaklaşık gece yirmi üç otuz. Evet, o, o sırada. Şu an dışarı çıktık. Dışarı çıktık ve gidiyoruz. Noel ile yılbaşı arasındaki farkı insanlar hala ama hala anlayamadılar, kavrayamadılar, çözemediler. Belki de biliyorlar, işlerine gelmiyor. Ve bugün biz dışarıda yılbaşı nasıl kutlanıyor bunu bakacağız, bunu göreceğiz, bunu takip edeceğiz. Tripodumu aldım, kameramı aldım, diğer lenslerimi aldım ve dışarı çıkacağız. Bakalım insanlar yılbaşını nasıl kutluyor? İnsanlardan kastım Hristiyanlar, Yahudiler, ateistler. Yani kutlamaması gerekenlerin dışındaki herkes. Görüşmek üzere. İnanılmaz derecede bir sis var dışarıda. Bu arada inşallah ses güzel çıkıyordur çünkü mikrofonu takmadım. E, mikrofonu takınca sıkıntılar oluyor. Bu akşam için en azından mikrofonu takmadım. Bakalım bu akşam bizi neler bekliyor. Bu meydanı tanımışsınızdır büyük bir ihtimal çünkü geçen geldiğimde buraya gelmiştim. Ve burada bir Allah'ın kulu bile yoktu. Şu an e, insanlar yavaş yavaş buraya gelmeye başladı. Burası buranın galiba meydanı. Galiba değil, meydanı. Burada belediye binası var. Şöyle arkamda görüyorsunuz. Işıklandırmışlar böyle devasa bir şekilde. Yine aynı şekilde burada ışıklandırmalar var. Geçen geldiğim yer zaten. Tanıdınız bu videoyu. Yani beş dakika öncesi, üç dakika öncesi. Ve insanlar yavaş yavaş bu meydana dolmaya, doluşmaya başladılar. Ben de birazdan birkaç kişiye dilim döndüğünce Fransızca burada ne yapıyorsunuz, ne işiniz var burada, iki bin yirmi iki geldiğinde ne değişecek ki bunu kutluyorsunuz gibi böyle ironik şeyleri kendimce bakayım dilim dönerse soracağım. Videonun ilerleyen saatleri, dakikaları artık nasıl olacak bilmiyorum. Bu böyle ilk defa hareketli bir şekilde çektiğim bir video. İlk defa hareketli video çekiyorum. Ve umarım sizin için eğlenceli olur. Ne diyeyim? Şu an meydan yavaş yavaş Doluyor ve dediğim gibi devasa ışıklandırmalar var. Bu ışıklandırmalar daha önce de bahsettiğim gibi Noel'den kaldı. Yani yirmi beş Aralık'ta insanlar Noel'i kutlarken bu ışıklandırmaları yapmışlar ve yılbaşıyla birleştirmişler. Şu an normal sıfır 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 iki bin yirmi iki ama buranın normal şartlarda en kalabalık olması gereken alanına geldik ve burada hiçbir şey olmuyor. Ben göremiyorum. Normal şartlarda, yani Ayla'nın demesine göre normal şartlarda Avignon'un en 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 kalabalık yerlerinden bir yeri burası. Ve şu an burada kimse yok. İnsanlar herhalde yılbaşını kutlamıyorlar ya da eskisi kadar kutlamıyorlar. Bakın arkamı şöyle göstereyim. Geniş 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 geniş. Böyle üç beş tane adam var. Ve o kadar.
Atılıyor bir şeyler de burada değil.
Neyse şu aşağıya doğru, belediyenin önüne doğru en azından, belediyenin önüne doğru en azından bir yürüyelim bakalım.
Dikkat et.
Orada ne var ne yok. Belki burada yoktur bir şeyler.
Bir şeyler atıyorlar ama.
Böyle kız kaçıran atayla sanki. Bütçe yetmedi, kız kaçırana döndüler. Aşağılarda bir şeyler oluyor ama e hadi biz bir devam edelim bakalım aşağılarda neler var. O arka taraftan çıktık, belediyenin yanına doğru gidiyorum. Hani belki burada kalabalık vardır diye. Şu an iş yerlerine bakıyorum, iş yerleri kapalı. Böyle bir iki tane yerler açık diyelim. Harici kapalı. Hani o Noel'de geldiğim bu çay bahçesi demiştim ya size. O çay bahçesi de kapalı. Yani kimsecikler yok. Şurada bir tane bir mekan var. Orası birazcık canlı. Ama onun hemen yanındaki mekan kapalı. Yine sağ tarafa dönüyorum. Hiç kimse yok. Böyle önümden beş, altı, yedi, sekiz kişi yürüyor ama yani ben yılbaşını böyle hayal etmiyordum. Sonuçta burası el memleketi ve bu el memleketinde ben insanların kutlayacağını düşündüm açıkçası. Yani insanlar çıkar, böyle bangır bangır bağırır, müzikleri çalar, ondan sonra havai fişekler patlar. Sonuçta meydanına geldik buranın. Yani gerçekten kuytu köşe bir yer değil. Yani şurada bir dükkan nereden baksanız, bir dükkan nereden baksanız aylık kirası bin beş yüz iki bin euro vardır yani bence. Ama dediğim gibi yani bu kadar merkezi bir yerde olmamıza rağmen enteresan bir şekilde kız kaçıran yapıyorlar bildiğin yani. Yılbaşını böyle kutluyorlar herhalde. Aa bak. Vallahi kız kaçıran. Bak vallahi kız kaçıran. Şöyle sese doğru yaklaşıyoruz yani. Evet. Yılbaşını <laughs> hava, havai fişekle değil. Adamlar kız kaçıranla yılbaşı kutluyorlar. Evet. Çok heyecanlı, yemin ediyorum. Yani her şeyi beklerdim. Havai fişeği de beklerdim ama kız kaçıranla yılbaşı kutlamak hiç aklıma gelmezdi. O geldiğim akşamki gibi buralar. Hiçbir bir canlılık yok. Şu an Fransa'da sıfır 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 kaçsın bakalım. sıfır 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 yedi, evet. iki bin yirmi iki yılına girdik ve Gürültü başladı. Daha yeni başladı yani. Düşün, yılbaşına geleli yedi dakika oldu. Herhangi bir gürültü patırtı yok. Sadece şu an korna çalmaya başladılar. Şehrin soytarıları. <laughs> Haber gibi oldu. Şehrin soytarıları kornaya bastı. Böyle işte yani müzik yok. Sadece araba kornaları ve üç beş tane insanla birlikte yılbaşına burada giriyorlar. Çok şaşırdım çünkü yılbaşı denince bizim aklımıza Noel Baba kıyafeti geliyor. Onda niye Noel Baba diyorlarsa artık. Noel Baba kıyafeti geliyor aklımıza. Ee, başka süslenmiş çam ağaçları geliyor aklımıza. Başka yüksek müzik geliyor aklımıza. Gürültü, patırtı geliyor aklımıza. Kalabalık geliyor aklımıza. İçki geliyor aklımıza. Çünkü onları gördük biz her zaman. Ve şu an bakıyorum, dediğim gibi buranın normal şartlarda, yani normal bir günde gelsem çok kalabalık olabilecek olan bir meydanda, yani parmakla sayabileceğim insan sayısı var. Şöyle sayabilirsiniz şurada işte beş, yedi, on neyse. Ve çok şaşırdım. Acaba bu yılbaşını biz mi çok abartıyoruz? Yani Müslümanlar olarak biz mi çok düşüyoruz bu şeyin üstüne? Yılbaşının üstüne. Çünkü e, o hayal ettiğim şeyi düşünün yani gece yarısı şu an sırf buradaki bu nasıl Fransa yılbaşına giriyor bunu göstermek için uykusuz kaldım. Normal yatıp uyuyacaktım aşağıya ama Noel ile yılbaşı arasındaki farkı göstermek istedim. Onu bile gösteremedim. Çünkü ben şey bekliyordum daha çok. Böyle nedir onun ismi? Yılbaşında böyle paldır küldür herkes kutluyor diye düşünür, düşünüyordum. Noel'de de herkes sessiz sakin diye düşünüyordum ama yılbaşı da aynı geçti yani. İnsanlar öyle sokağa dökülmediler. Gürültü patırdı yapmadılar, bir şey yapmadılar. Yani bakıyorum bence bu yılbaşını biz boşuna kutluyoruz yani. Kaldı ki ben zaten düşüncelerimi her zaman söylüyorum yani. Bununla alakalı hatta kısa film de çekmiştim. La basmayın kornaya da ya. Şu an saat gece sıfır sıfır kırk o civarlarda, tam emin değilim. Ve artık sokakta kimse kalmadı. Sadece arabalar yana bu yana geçiyor. Böyle birini tutup da soru soramadım. Çünkü herkes gençlerdi ve sarhoştular. Çoğu sarhoştu. Böyle üç beş tane orta yaşlı insan vardı ve onlara da sormadım. Sorma gereği duymadım. Ve şunu söylemek istiyorum yılbaşı ile alakalı. Ben yılbaşının geldiğinde yılbaşının kutlanmasına karşı değilim ki bana ne yani. Siz kutlamışsınız, kutlamamışsınız ya da yeni yıla girmişsiniz, girmemişsiniz, geride kalmışsınız falan. iki bin yirmi birde kaldınız ya da iki bin yirmi ikiye girdiniz, zengin oldunuz. Bu beni ilgilendiren bir şey değil. Ben olayın şurasındayım. Yılbaşı geldi diye e, alkol almak ya da sokaklara dökülmek ya da yüksek sesle e, müzik dinlemek, ortalığı yakıp ya kavurmak, yani aç parantez.
Beş, dört, üç, iki, bir.
iki bin yirmi ikiye girdik lan! Lan oğlum! iki bin yirmi ikiye! Lan oğlum! iki bin yirmi ikiye girdik lan!
Kapat parantez. Bunun gibi aslında bu ironi yapıyor burada biliyorum ama tıpkı bunun gibi aslında insanlar bunun yaptığının aynısını yapıyor. Bu olayın öyle bir goygoyunu bulmuş ki haklı olarak ve ben hak veriyorum, yerden göğe kadar hak veriyorum ve tebrik ediyorum. Çünkü bir şeyle ancak, yani daha doğrusu böyle bir şeyle ancak bu şekilde dalga geçilebilir diye helal olsun diyorum. Ve şöyle söyleyerek kapatıyorum. Dediğim gibi sizin yaptığınız şeyler benim gram umurumda değil. Sadece ben abartı görüyorum. Bu geceyi fırsat bilip birçok saçma sapan şey yapılmasına karşıyım ben. Yoksa evinde çekirdek kola cips yaparak yeni yıla girmişsin. Bu kimsenin umurunda değil. İnan bana. Öyle neyse, boşu boşuna uykumdan oldum. Çok gereksiz bir videoydu bence. Ama yine de bu raddeye kadar izleyenlere teşekkürler. İzlemeyenlere de teşekkürler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkürler. Eh, şimdi gidip uyuyacağım. Herkese iyi geceler. Ha, bu arada yeni yıl temennisi değil mi? Herkes bulunuyor. Dur biz de bulunalım. Umarım yeni yılda daha da farkında olarak bu işleri yürütürsünüz. Bu işlerden kastım hayatınız. Şöyle eve giderken yeni yıl temennimi evin içinde vereyim. Yeni yıl temennim şu. Umarım yeni yılda bir şeylerin farkında olursunuz. Hayatın farkında olursunuz. Bir rakamla hayatınızın değişmeyeceğinin farkında olursunuz. Ve yeni yıl geldi diye umarım her şeyi şansa bırakmazsınız. Çalışırsınız, çabalarsınız, hayallerinizi ve hedeflerinizi belirlersiniz. Bu hayal ve hedefleriniz için, bu hayal ve hedefleriniz için planlar kurarsınız ve bu planları hayata geçirmek için kendi motivasyonunuzu yaratırsınız ve iki bin yirmi iki yılı istediğiniz gibi bir yıl olur. Ama yeni yıl geldi diye her şey değişecek diye bir kaydı yok. O yüzden evvela yapmanız gereken şey sayıları değil, rakamları değil, yılı değil, bir şeyleri değiştirmek yerine kendinizi değiştirin. Sonra görüşmek üzere.